Değerli traktörüm.com izleyicileri, ben Funda, ziraat mühendisiyim. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Türkiye'de en çok yetiştirilen ve yetiştirilmesi en karlı aslında ürünlerden, tarım ürünlerinden bahsetmek istiyoruz. Tüm ürünleri tek tek açıklayamayabiliriz. Ancak isimlerini söylemek istiyoruz. Daha çok nerede yetişiyor gibi birkaç farklı, birkaç küçük daha doğrusu bilgilendirmelerle bu video. Değerli traktörüm.com izleyicileri, aslında son dönemlerde baktığımız zaman çiftçilerimiz için en fazla merak edilen soru: ben bu yıl ne ekebilirim? Ya da ne dikebilirim? Çünkü artan maliyetler ve dünyanın genel olarak durumu söz konusu olduğunda artık kar getiren, sadece kar getirebilecek bir ürün seçmeliyim diye bir düşünce oluşuyor. İnsanoğlunun genetiğinden kaynaklı olarak aslında bu düşünce. Çünkü bir şeyler yolunda gitmiyor ve ben para kazanmak zorundayım. O yüzden aslında artık yıllardır yaptığım ürün, bildiğim ürün eğer para etmiyorsa ben nasıl bir ürün yetiştirebilirim? Tabii ki de sadece tek kriter burada değerli çiftçilerimiz para olmamalı. Toprağımıza şöyle para olmamalı. Toprağımıza uygun bir ürün yetiştirmediğimiz sürece bir verim alamayacağız zaten. Hem toprağımızı tanımak, hem toprağımızı tanıdıktan sonra bir ürün deseni seçip bölgede tabii ki de daha pazar istihbaratı olan, pazara elverişli, piyasada alınabilir bir ürün olmasına dikkat ederek kar sağlayabiliriz. Biz bu videomuzda şimdi bunları derledik. Bunlardan bahsetmek istiyoruz sizlere. Ama şundan da dipnot geçmek istiyorum. Yine pazar demişken burada pazar seçimi çok ciddi bir kriter. Çünkü örnek veriyorum, bir dönem çok patladı. Hatta kinoa yılı diye bir yıl da ilan edildi. Kinoa bitkisinin birçok çiftçi, dünya geneli için söylüyorum, birçok çiftçi kinoa işte çok şu anda favori, popüler oldu ve ben bunu hemen ekip işte satmalıyım diye düşünüp, ciddi de bir protein bitkisidir aynı zamanda kinoa ve pahalı da bir bitkidir. Satayım diye düşünüp çoğu çiftçi bunu dikti, ekti, özür diliyorum. Çoğu çiftçi bunu ekti ve satacak bir pazar bulamadılar. Çünkü hani bir ürünün, örnek veriyorum domates diyeyim. Domates Antalya'da çok fazla yetişir. Şimdi sen Antalya'da bu domatesi satabilirsin. Ama örnek veriyorum, senin tarlan bile uygun, onu da tamam dedim. Karadeniz'de sen domates yetiştirdin. Antalya'daki gibi bir pazar bulamazsın, satamazsın sen o domatesi. Mesela. O yüzden pazar ciddi bir kriter burada aslında değerli çiftçilerimiz. Bir ürün yetiştirirken pazarına da bakmamız gerekiyor.
Şimdi öncelikle size biz muz bitkisinden bahsetmek istiyoruz. Muz bitkisi biliyoruz yaz kış pazarda bulduğumuz tüketicilerin de çok sevdiği bir meyvedir aslında. Daha çok tropikal, subtropikal mevsim, iklim ürünüdür aslında. Ama ülkemize de 1750'li yıllarda çok eskiden daha doğrusu gelmiş diyebiliriz. Öncelikle daha çok Antalya, Mersin gibi kıyı şeritlerinde yetiştiriciliği, özellikle sera koşullarında ciddi bir yetiştiriciliği var muzun. Baktığımız zaman pazarına da çok hasatın çok olduğu dönemlerde 7 liralara kadar düşerken, güncel olarak söylüyorum. Yine hasatın daha az olduğu dönemlerde kış aylarında daha çok böyle 19-20'lere kadar, ki bu sene çıktı, daha da arttı. Fiyatları görebiliyoruz. Çok kolay bir şekilde bunun satımı da var. Çünkü yaz kış sera koşullarında da yetiştirildiği için, özellikle Antalya, Mersin bölgesinde yetiştirildiği için serada yaz kış üretimi yapılabilen bir meyve ağacıdır aslında muz bitkisi. Ondan dolayı muz düşünecekler için uzun vadede kar getiren bir ürün olabilir. Toprak yapısı ve toprak analizi uyduğu takdirde tabii o neticede seçim yapılabilecek bir bitkidir aslında muz bitkisi. Yine ikinci sıraya zencefil bitkisini yerleştirelim. Zencefil de yine hayatımızın her alanında baharattan işte sağlık açısından gibi birçok farklı alanda biz zencefili kullanıyoruz ve pazarda da çok ciddi bir fiyata satılan üründür zencefil aslında. Daha çok tropikal bölge iklim bölgelerini sever aslında zencefil ama uygun koşullar sağlandığı takdirde yetiştiriciliği iyi bir şekilde yapılabilmektedir. Şubat ayında, kış aylarında ekimi yapılır zencefilin ve bu zencefil aslında patates ve havuç mantığıyla yetiştirilir. Yine köklerinden yararlanılabilen bir bitki olduğu için patates ve havucun yetiştiriciliğiyle aslında benzer özellikler, benzer istekler gösterir. Yine zencefili de yani listenize ekleyebilirsiniz. Yine kar getirecek bir ürün istiyorsanız, çünkü ciddi bir satışta sunuluyor. Pazarda şu anda 75, 80, 90 lira civarlarına yanlış hatırlamıyorsam ciddi bir piyasa değeri var. Ondan dolayı bunu düşünebilirsiniz. Bir diğer bitkimiz olarak kuşkonmazı söyleyebilirim. Kuşkonmaz da hem soğuğa hem sıcağa aslında dayanıklı bir bitkidir. Toprak pH değeri daha çok 6.3 ile 6.7 arası gibi bir pH aralığında aslında kuşkonmaz bitkisini yetiştirebiliriz. Yine gübrelemesi ve hasadı aslında bu kuşkonmazın biraz daha maliyet istediği için, işçilik istediği için yine pazarda yüksek fiyatlarda satılır. Ondan dolayı kuşkonmaz bitkisini de düşünebilirsiniz. Çok Muğla, Aydın, Manisa gibi illerde aslında bu kuşkonmaz yetiştiriciliğine rastlıyoruz. Son yıllarda da aslında kuşkonmaza devlet tarafından da hibe verilmeye başlandı. Bundan dolayı bu desteklerden de yararlanabilmek adına bu ürünü, yine kuşkonmaz ürününü tercih edebilirsiniz. Pazarda bulabilirsiniz. Uygun, yani sizler için uygun, iyi bir fiyata da satabilirsiniz kuşkonmazı. Tabii emek istiyor ve toprak isteklerimiz de çok önemli burada. Yine bir diğer bitki aloe vera. Bu aloe vera aslında yine hayatımızın her alanında Gerek saksıda, gerek açık alanda, gerek sera koşullarında yetiştiriciliğini yapabiliyoruz biz aloe vera'nın. Ve içerisindeki biliyoruz ki içerisinde bir jel kıvamında bir sıvısı var ve bu sıvısı her derde deva diyebiliriz. Yana, lekelere, sivilcelere, yani tıbbi olarak çok fazla kullanılan kremlerde, jellerde, kozmetikte çok fazla kullanılan bir bitkidir aslında aloe vera. Yine bakımı biraz zahmetli. Çok Akdeniz, Ege, Marmara bölgesinde, yani hava sıcaklığının daha çok 5 derecenin altına düşmediği yerlerde aloe vera yetiştiriciliği yapabilirsiniz. Su istemeyen bir bitki olduğu için hani kolaylıkla susuz tarımda da elverişli bir şekilde yetiştirebilirsiniz. Zaten hani o aloe vera'nın içerisindeki o jel hani susuz kaldığı dönemde kendine bitki olarak kendine bir su ihtiyacını karşılıyor. Ondan dolayı susuz bitkiler arasında aslında aloe vera'yı koyabiliyoruz. Yine enginar pazarda çokça satılan bir diğer bitkilerden bir tanesidir. Bunun da biz mutfakta işte konserve ürünler olarak birçok farklı alanda enginarı değerlendiriyoruz. Pazarda da pahalı bir ürün, yine söylüyorum. Bu ürünü de tercih edebilirsiniz kar getirebilmesi açısından. Daha çok ılık iklim bitkisi olduğundan İzmir, işte Bursa, İstanbul gibi yerlerde yetiştiriciliği yapılıyor enginarın. Daha çok zaten Ege bölgesi, hani böyle İzmir'de böyle daha çok böyle yeşillik, sebze tüketildiği için enginar da aslında İzmir çokça böyle enginarın yapıldığı, tüketildiği ve üretildiği bir yerdir aslında. İzmir bölgesi için iyi bir alternatif olabilir enginar. Böyle enginar ılıman iklim, dediğim gibi ılıman iklim bitkisi olduğu için çok aşırı soğuk ve sıcağı sevmez. Dolayı daha çok Mart ve Nisan ayı gibi dikimleri yapılır enginarın. Büyüme döneminde enginar, yani büyüme döneminde çok su ister. Ama bu büyüme dönemi daha çok sonbahar aylarına denk geldiği için, hani yağışların da olabileceği bir dönem olduğu için su sorunu da çok fazla karşılaşılmıyor enginarda. O yüzden tercih edebilirsiniz. Yine çilek, hepimizin çok sevdiği çilek. Ülkemizde çokça yetiştirilen, hatta dünyada dördüncü galiba sırada olması lazım en fazla yetiştirilen ürünler arasında Türkiye var. Özellikle Akdeniz ikliminin hakim olduğu yerlerde, seralarda çilek yetiştiriciliğini görebiliyoruz yapıldığını. Devlet tarafından da yine çilek ürününe destek veriliyor. Bu açıdan da devlet desteğinden de faydalanabiliyorsunuz. Ve çilek yetiştiriciliği aslında su çok önemli bir kriter. Sulamaya dikkat ettiğimiz sürece iyi bir verim alabiliriz. Bunun yanında çilek topraksız tarıma da aslında uygun bir çeşit bir üründür. Topraksız tarımda düşünüyorsak bu çilek yetiştiriciliğini düşünebiliriz topraksız tarım için. Zaten giderek topraklarımızın azaldığı bir ülkede ve dünyada yaşadığımızı da göz önünde bulundurursak aslında topraksız tarım, dikey tarım gibi Alternatifleri de aslında yönelmemiz gerekiyor. Bir noktadan sonra umarım ki zorunda kalmayız. Hani topraklarımıza verimli kullanabiliriz. Buradan da o mesajı araya sıkıştırmak istedim. Patlıcan daha çok sıcak iklimlere aslında ait bir tarım üründür patlıcan. En çok kazandıran tarım ürünü olmasa da en çok satılan tarım ürünlerinden bir tanesi aslında. Piyasada patlıcanı her sene görüyoruz bu şekilde. Fiyatlar değişkenlik gösterebiliyor ama patlıcanı çokça tükettiğimiz için tüketici olarak patlıcan yetiştiriciliği de çok önemli. Bunu da düşünebilirsiniz. Sıcak iklim sevdiği için soğuk havalarda hastalıklara karşı dayanımı azalıyor. Bundan dolayı daha çok sıcak iklimin hakim olduğu sıcak geçecek dönemlerde, daha doğrusu bölgelerde ve toprak yapısında patlıcan yetiştiriciliğini tercih edebilirsiniz. Ayçiçeği ciddi bir tarım ürünü arasındadır ülkemizde. Ciddi bir öneme sahip tarım ürünleri arasındadır. Yine ayçiçek yetiştiriciliği daha çok Tekirdağ, Trakya gibi, Edirne gibi bölgelerde çokça yetiştiriliyor. Yağlık bir bitki olduğu için hani daha çok Edirne, Trakya, Tekirdağ bölgesinde olmasının sebebi de bunların yağ fabrikalarına bu illerin yakın olması. O yüzden yağlık bir ürün olduğu için fabrikaya yakın bir yerde yapılması daha mantıklı olacaktır. Zaten bir ürün seçerken toprak yapımız, ürün desenimiz o bölgede olur mu olmaz mı ve pazarımızı da bilmemiz gerekiyor. Satılabilir mi, satılmaz mı? Sanayi, mesela salçalık domates yetiştiriyorsak, sanayilik domates yetiştiriyorsak bunun da bir domates fabrikasına yakın olması, salçalık fabrikaya yakın olması gerekiyor. Çünkü lojistik maliyetleri, işte bir yerden bir yere taşınırken ki domateslerin göreceği zararlar gibi birçok farklı faktör verimi düşürecektir. Zaten salçalık sanayilik domatesler daha böyle ucuza satılan domates çeşitleridir. Ondan dolayı daha da fazla bir zarar verirsek, ziyan olursa o da doğal olarak verimimizi, kazancımızı engelleyecektir. Bir tarım ürünü arasında yine bağı sayabiliriz. Bağ çok köklü bir bitkidir. Çok eski zamanlara dayanır ve biz bir bağ asma yaptığımız zaman 40-50 yıl ömrü vardır aslında. Bir kere yaparız ve uzun sürede biz uzun vadede bağdan gelir elde edebiliriz, ürün alabiliriz aslında. Eksi sıcaklıklara düşmediği takdirde gayet tabii yetiştirilebilir aslında bağ üzüm. Karpuz susuz tarım ürünleri arasında yer alan diğer bir üründür aslında karpuz. Ülkemizde daha çok Diyarbakır, Adana, Tekirdağ gibi bölgelerde karpuz yetiştiriciliğini görebiliyoruz. Oranın şartları, o bölgenin toprakları, iklim istekleri karpuz yetiştiriciliği için uygundur. Dünyada baktığımız zaman Çin'den sonra en fazla üretim aslında Türkiye'de yapılmakta karpuz üretimi. Yine ciddi bir kar getiren ürün arasında karpuzu sayabiliriz. Evet değerli çiftçilerimiz, aslında birçok ürün var kar getirecek. Ancak ben hani olabilitesi olan ülkemizde hem ihtiyaç hem kazanç getirebilecek, hem tropik hem de daha klasik ülkemiz şartlarında yetişen ürünlerden bahsetmek, biraz derlemek istedim. Bunun sayısı uzatılabilir ama bu süre içerisinde daha önem gösterdiklerimi sizlere paylaşmak istedim. İsterseniz içlerinden özel bir ürünle ilgili bir video çekmemizi isterseniz o ürün özelinde sizler için bir video çekebiliriz.
Zaten ilerleyen dönemlerde mutlaka parça parça bu ürünlerden de bahsedeceğiz bir şekilde. O zaman burada sizlere veda edelim. Bizleri buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yine bir sorunuz olursa aşağı yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.